Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, uzunun da uzun zamandır beklediğimiz mega kutu güncellemesi geldi. Bu arada eğer videonun arkasında ses çıkarsa özür dilerim. Ee, şu anda geldi. Vallahi bakın. Şu anda bir tane ücretsiz var. Onu açacağız, bakalım neler çıkacak. Ben şuradan. Hı. Sonunda geldi ya. Bayağıdır bekliyorduk biz de. Yılların mega kutusu be. Hadi bakalım. Bismillah. Acaba ne çıkacak? Bastım. Uf, bu ekran özlemişim. Lan. Oo. Aa, oyuncu simgesi falan da çıkıyor lan. Çok iyi. Tabii benim her zaman yaptığım bir şey vardır. Şimdi buradan gelelim. Çıkmıştı Jesse değil mi? Ee, buradan geliyoruz. Buraya Jesse'nin emoji burada. <laughs> Ben vallahi bunu hep yaparım. Söyleyeyim şimdi. Arkadaşlar şimdi yeni em, güncellemeye de birazcık bakacağız. Yani şu oyun turuna bakalım. Mesela Ayna Savaşı diye bir şeyler gelmiş galiba. Bunda herkes Mortis olacak şimdi. Hı hı, evet, evet. Hemen bir gelin hep beraber bakalım. Oha! Hem eski ekran dönmüş, biraz da yenilemişler hem. Uf, çok iyi lan, herkes Mortis. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Ana, fark ettiyseniz aksesuar yıldız gücü falan yok he. Fark ettiniz değil mi lan? Aksesuar yok. Hadi ya. Hı, çok iyi. Şundan. Lan internete ne oldu? Hı. Ya internete ne oluyor ya? Çok, o kadar kişi giriyor ki oyuna. Şu anda. Oyun yavaşladı. Lan bu ne? Lan ne yaptığımı göremiyorum. Arkadaşlar valla bizim internette bir sorun yok. Ee, oyuna çok kişi giriyor şu anda, ondan böyle. Lan lan lan. Aha, lan. Kaç kaç kaç. Sana ah be. Gitti tüm elmaslar, yeniliyoruz. Hadi lan koşun koşun.
İnternet çok kötü. Oynayamıyoruz ki. Kaç kişi giriyorsunuz şu anda oyuna? Ha. Ah be. Yine de iyiydi ha. Ama bir test etmiş olduk. Gerçekten bayağı bir güzel. Ve sanırım bu her gün yenileniyor ha. Hı, evet evet. Her gün yenileniyor bu. Galiba. Şimdi bunlarla da he anladım. Bunlarla şimdi bunu alacağız. Bunları yıldız puanı ya, hatırlıyorum bunları. Tamam, şimdi birini almayacağım. Trompet ne mesela? Bir tane karakter seçelim hemen şuradan. Crow mesela. Trompet ne mesela? Trompeti vallahi hiç bilmiyorum. Aynı savaşını biliyorum da. Ya bayağı özlemişim bu ekranı. Yenilemişler yani bir de. Çok iyi. Bu ne? Çok iyi lan. İlk herkes Crow Colt alıyor. Galiba birisi öldükçe değil mi? Abi aman. Birisi bire tek olmaz. Ha. Ha, adam öldürdükçe karakter değiştiriyor. Bayağı güzel. Arkadaşlar bu arada umarım sesim iyi geliyordu. Vallahi sesim güzel gelmiyorsa özür dilerim biraz. Ya, ya oğlum bu size de oluyor değil mi ya? Duvara yapışıyorsunuz Mortis'le. Al yine duvara yapıştım. Kardeşim bu nasıl bir şeydir Allah için yani. Koş hadi koş koş. Of. Bas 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 bas. Oha. Adam çok iyi kaçtı lan mermimden. Ah be, öldük öldük öldük, evet evet. Nasıl Poco'yu oraya koydunuz? Poco kötü bir... Kötü. Poco'nun orada ne işi var? Zıplaya zıplaya hoba lan. Tamam. Hadi ben Dynamite'le iyi oynayamıyorum ya. Al. Kötüyüm ben oğlum Dynamite'le. Güzel oynayamıyorum. Hadi. Lan sekizinciyim. Birini öldürmem lazım. Şu Poco öldürür müyüm be?
Hadi. Lan hadi. Lan. Oh be, birini öldürmüşüm lan. Spike'da iyiyim. Ah be, dokuzuncu oldum. Sıkıntı yok, hadi bir tur daha oynayak lan, bu bayağı eğlenceliymiş ha. Harbi diyorum. Galiba her turda aynı oluyor yani, hani Colt Mortis diye gidiyor ya. Bas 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 bas. Ben Colt'ta da iyi oynayamıyorum abi. Ben çoğunlukla böyle çubuk gibi vuran adamlar var ya, ben onlarla pek iyi değilim valla. Kötüyüm. Oha, adam iki kişiyi tek tek kesti ya lan. Hadi alayım. Yes, Mortis, Mortis, Mortis. Mortis severiz. Ee, ama Colt var. Ya bak duvara yapışmasa. Ah öldüm. Duvara yapışıyor. Duvara yapışma. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım yarabbim. Koş. Hmm. Şu, şu. Oyun sesini de biraz açtım duyun diye nasıl. Allah'ım ben koltuğa vururken Mortis de aldı aradan. Oğlum çok özlemişim yemin ediyorum. Diyeceğim de ben hatırlamıyorum ama böyle bir tur var mıydı lan oyunda acaba? Ah öleceğim öleceğim. Ya başkasının savaşına karışıyorlar ya. Ben gıcık oluyorum ona. Yemin ediyorum çok gıcık oluyorum. Tutum ben Colt'la savaşıyorum. Başkası benim Colt'la savaşıma karışıyor ya. Çok gıcık oluyorum ona. Al yine sekizinci. Tamam bir de aa dur bir dakika, görevlerde ne var? beş kez tek oyunu sen. Aa anladım. Duello falan. Duello'yu oynayalım bir de. Ne, ne olabilir? Birincide Crow olsun. İkincide Fang olsun. Bunda da nerede lan? Hı. Spike. Hadi bakalım bismillah. <laughs> Oo. Alabilir ya Fang alabilir belki.
Ama benim bir mermim bile değmedi, adamın tüm vurdukları değiyor. Onun menzili daha fazlaymış galiba. Bastım yavaşlatmayı. Hadi. Yakınına girmeyeceğim, yakınına girmeyeceğim. Kesinlikle. Canını dondurdu. Aha, öldük, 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 öldük. Oha dur lan. Yendim. Atla. Çok iyi. Hadi lan. Bir savaşçı için de elemem yok mu be şimdi? <laughs> Of. Spike biraz sıkıntı. Feng'e de böyle dedim, aldım Feng'i ama. Hadi bir mermim değişsin, özel gücüm de olacak, hiper şarjı basacağım. Ve daha özel gücü basmadan bitti. Güzeldi güzeldi. Şimdi verecek değil mi lan onu? Ee, ha verdi verdi. Görmemişim. Hmm, bir de hesaplaşmada var sanıyorsam. Lan ona birazdan. Hmm. Hadi ya bir tur daha aynı oynayalım. Arkadaşlar bir tur daha trompet oynayalım. Sonra bir de aynı savaşın, yani bir tur trompet oynayalım. Sonra bir de aynı savaşı oynayalım. Sonra da videoyu bitirelim zaten. Vallahi özlemişim ya. Allah her videom. Hadi bakalım. İnşallah bu turu yeneriz. Hadi başlasana. Hadi ya. Açıl artık. Alo. Ha. Yok lan yanlış görmüş.
Ya kardeşim görmüyor musun ya? altı kişiyi de bul, altı altıda altı kişiyi de bulmuşsun. Niye başlamıyorsun şimdi? Gıcıklık mı yapıyorsun ya? Hadi. Arkadaşlar e, ben bir, bir daha deneyip hemen geliyorum. Arkadaşlar bir daha denedim, bu sefer oldu. Hadi bakalım, <laughs> bismillah, bunu yenebilecek miyiz? Ondan sonra bir turda işte az önce söyledim zaten, onu oynarız ve videoyu bitiririz. Bismillah. Ben niye daldım? Adamların içine niye daldım? Ya ben çok hemencik hırsa giriyorum. Koş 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 koş. Hadi lan. Bak. Bir kişi iki kişi de alınır mı lan? Al. Bizim sorunumuz ne söyleyeyim mi? Ya adamların hepsi aynı anda dalıyor. Biz teker teker dalıyoruz. Hadi kanka yardım et. Vur özel gücü. Bir daha vur. Gelemiyorum ki yanına. Aha öldüm öldüm. Arada kaynadım, arada kaynadım. Arada kaynadım. Hadi. Öldür lan onu. Yaparsın. Of, olmadı. Bir iki elmas vardı lan. Aha kestim. Kestim. Bir daha kestik. Oğlum ne oluyor? Koşun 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 koşun. Ya kanka koş koş. Ölmememiz lazım. Ölmemiz lazım. Hadi. Dalamam. Şu an dalırsam ödüm kopar. Yes be. Kazandık son anda bu arada, bak son anda. Hadi bakalım. Ver yıldız puanını. Hı. Şimdi bir turda trompet oynayalım, sonra da videomuzu bitirelim. Birazcık ilk, ilk uzun videoma göre biraz bayağı bir uzun oldu, on beş dakika. Bunu da hemen bitirelim. Sonra da işte videoyu bitiririz. Bakalım, bismillah. Hadi. Ben Brawl Stars ilk başladığımda full otomatik vuruş kullanıyordum. Çünkü ne arada oynamaya oldun? Hadi, hadi Mortis olayım. Mortis olmak istiyorum. Heh, olduk. Dur, dalmayacağım, dalmayacağım. Bekle biraz mermim de olsun.
Lan lan. Nasıl öldürdüm lan onu? Spike'a geçtik. Çok iyi, birinciyim. İnanamıyorum, birinciyim. Koş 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 hadi. Ha, ikinciliğe düştük. Hiç sıkıntı yok hiç. Oğlum nerede bunlar ha? Nasıl öldüm ama? Al, otomatik vuruş kullandım. Niye kullanıyorum ki? Aha. Hadi. Geliyorum lan. Aha, Alpirim oldum. Hadi lan adamın. Üf, öldüremem onu artık, öldüremem öldüremem. Hadi parmak ucuyla adamı dokundu. Pok oldum. İlk defa bu kadar yükseldim bu arada he. Ah be ah be. Üçüncülüğe düştük. Hayır, bir Poco sakın öldürme. Frank ölme lan, kaybederim. Ah ne sıkıntı yok. Üçüncülük de bayağı bir iyi bu arada. Tamamdır. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir güzel video oldu. Mega kutuların da dönüşünün şerefine. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.